Evet. Cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, günaydınlar. Bugün de bir cumartesi sabahı tazılarımla, mangalımla bir eğitim yapıyoruz. Domuz çok. Milletin patatesini yedi. Şimdi fındıkları yiyor. Fındık bitince mısırları yiyecek. Mısırlara geliyor, bahçelere giriyor. Devletten destek bekliyoruz. Domuzları tüketmemiz lazım. Bunların çiftçiye çok zararı var. Evet. Tilki çift ziraat için iyi bir hayvan. Tilki fareleri çıkarıyor. Çiftçiye desteği var. Ama domuzun zararı var. Gel oğlum. Gel oğlum. Tut, tut, tut. Tut, tut. Tut, tut, tut. Lesi. Lesi. Tut oğlum. Cesur. Cesurum çok cesur maşallah. Daha yavru. Hepsi yavru. Büyük boy. Orta boy. Küçük boy Lesi. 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 Hani seni kışın tavşana götüreceğim bak. Domuzcu bu. Bu tavşancı. Bu hepsine gidiyor. Sağ olsun. Bunlar benim canlarım. Bunlar yaşam hayat. Hayvan bir candır. Hayvanlara kurşun atan, kötü davranan Cenab-ı Allah tarafından çok musibetlenir. Allah'ım bunlara akıl vermiş, zihin vermemiş. Çok akıllılar maşallah. Oğlum, üçgen grup, üçlü grup. Gel, gel. Bunları ben eğitiyorum şu anda kışın. Allah izin verirse güzel bir av yapmayı düşünüyorum. Allah'ım ömür verirse. Herkese hayırlı günler, hayırlı tatiller. Bir orada Aybastı, Tösmen Dağı, Canik Dağları'ndan, Tösmen Dağları'ndan herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar olsun. Bugün pazarımız var. Evet, ovamı da bakıyorum bu arada tabii. Ne yapalım? Emeklilik öyle bir şey. Hayatı yaşamaya devam. Allah'ım herkese sağlık, huzur versin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımı, YouTube kanalı açtım. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizlerin desteğini bekliyorum. Köpeklerim var. Belgesel çekiyorum. Köyde hayat. Avcı, doğada.
Avcılık güzel bir meslek, güzel bir spor. Tabii katliam yapmadan, gezerek, doğayı seyrederek, ya nasip diyerek ben küçük yaştan beri bu avcılığı devam ediyorum. Tabii ki herkese de kurallara uymayı tavsiye ederim. Aybastığımızda bir av bayisi yok. Avcılar kulübü yok. Kulüp kurmayı düşünüyorum. Bu arada tüm emniyet mensuplarından, kaymakamımızdan destek bekliyorum. Avcılar kulübü olmalı. Devlete faydası, millete faydası. Yani kaçakçılığı önlemek lazım. Bir nevi kaçakçılarımız var. Yok değil. Bunların önüne geçmemiz lazım. Vergi vermek nedir? Ruhsat vergisi. Sağ olsun bayimiz güzel, güzel çalışıyor. Vergisini de veriyor. Malını da satıyor. Devlete büyük bir desteği var. Bir de kulübümüz olursa devletimize daha güç destek vermiş oluruz. Evet arkadaşlar. Cümleden hayırlı günler. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ordulu Bozkurt Türesin Karademir Avcı. Avcı okunan, yayınan askerde de silahlı kuvvetlerde bir nevi keskin nişancıydım. Allah'ım devletimize zarar vermesin. Ve zarar verenlere Allah'ım fırsat vermesin. Devlet bizim devletimiz. Hainlik yapan kahrolsun. Kim olursa olsun. Bu yaşıma kadar Allah'ıma şükürler olsun. Devletime hainlik yapmadım. Yapmam da. Yapanı da sevmiyorum. Bu kadar basit. Evet, iyi günler arkadaşlar.